Hepinize merhaba. Bugün bu kesemizin yapılışını anlatıyorum. Öncelikle iğneye ipi taktım ve şu kenardan yün oyası yapacağım ben. Siz isterseniz tabii ki tığ oyası da yapabilirsiniz. Şu şekilde daha önce kıvırmıştım. Zaten orasını videoda anlattım. Şimdi şu şekilde birazcık iri iri atacağım arkadaşlar. Çok sık olsun istemediğim için bir tane zürafa yapıyorum. Bunun içine geliyorum. Şu pullardan kullanacağım ben. Genelde mavi, mavi ve gümüş olarak kullanacağım. Pulların ucundaki noktadan takıyorum. Ve şuraya şu şekilde heh, şu şekilde yaptım arkadaşlar. Üçüncü zürafaya geldim. Üç tane yaptım yani arasına. Şöyle birazcık seyrek olsun istediğim için. Şimdi de şu pulu tercih edelim. Şu, şu şekilde şuraya bir tane yaprak gibi bir tane pirpirim yapıyoruz. Şu şekilde. Çok aşırı da sık olup tel kırmamın modelini göstermemesini istemiyorum. O yüzden bu şekilde seyrek seyrek yapıyorum arkadaşlar. Şuraya gelince görüşürüz. Arkadaşlar şuraya kadar iki kenarında yaptım şu şekilde. Şimdi şuraya kadar yaptım. Oyasını şu şekilde tutuyorum. Ve yine aynı şekilde üç zürafaya, üçüncü zürafaya pullarımızı yapıyoruz. Şurası şu şekilde yapıyorum. Birazcık aşağıdan batıyorum ki tülüm çok yırtılmasın diye. Şuralarında şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi gelelim şu terlediğim şu beyaz ipleri çıkaralım. Şu terlediğimiz şu beyaz iplerden kurtulalım arkadaşlar. Şu kesemizin ağzını büzmek için şu şekilde paraşüt ipi, makrome ipi, onunla geçeceğim ağzını. Siz isterseniz siyah bir kurdaleyle de geçebilirsiniz. Nereden büzmek istediğinize bağlı olarak ben şuradan falan şu şekilde tel alıyorum iğneyle.
Şu şekilde büzeceğiz arkadaşlar. Hafif büzsek yeter. İçine isterseniz tesbih veyahut da lavanta kesesi olarak da yapabilirsiniz. Ben tesbih kesesi olarak yaptım. Şu şekilde şuraya da bir düğüm atalım. Kesemiz hazır. Şurasına da tel kırma işlemiştim.